Evet arkadaşlar merhaba. Bugün on Şubat iki bin yirmi altı Salı ve İngiltere'de Lingfield Park'tayız tekrar. sekiz koşulu bir program var burada. on beş kırk sekizde başlıyor. Akşam on dokuz on sekize kadar devam ediyor. Evet, on beş kırk sekizde birinci koşu, birinci altının ilk ayağı şartlı dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Şimdi buradaki şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, buradaki bütün atların normal şartlar altında e, gelirleri var. E, ama biz burada seçimimizi yaptık. iki numaralı Freda, e, Pat Breda ile Banko arkadaşlar. Yani biri iki yüz doksan bir gün sonra, diğeri yüz otuz dokuz gün sonra e, olaya en sıcak ve güzel bir ikincilik yapmış olan Freda'ya güveneceğiz arkadaşlar. Güvenmeden böyle üç atın olduğu bir yerde üç at yazmak yani e, bize de göre pek olmuyor. Biz o riski alacağız. İkinci koşu handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz e, metreye çıkacaklar. dört numaralı Semser. E, yalnız R ile şu sondaki R ile üçüncü M'yi <laughs> değiştirdiğiniz zaman atın ismi çok çılgın bir şey oluyor yani. Semser. E, burada ilk atımız dört numara. E, evet, e, bu safkana rakip noktasında bir numaralı Profit Street var. Profitable yavrusu. iki numaralı Tamlin, William Carson. üç numaralı Global Warning, Sam Bowen ve beş numaralı Rumba Bay, Ro- Rosa Ryan. dört, bir, iki, üç ve beş. Böyle kolay bir ayak değil o. Üçüncü koşu altılı ganyanın başlangıç ayağı. E, dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin metre çıkacak. Böyle hızlı bir koşu izleyeceğiz burada. Evet, e, burada da bir numaralı Fidelius Marco Gianni ile ilk atımız. Şimdi ikinci altının da başlangıç ayağı bu. Hani yatmak istemiyoruz burada. dört numaralı Diomed Spirit, Rosa Ryan ve iki numaralı Star Chorus Callum Shepherd. Bu Mehmas yavrusunu mutlaka yazalım. bir dört iki. Evet, geldik e, burada dördüncü koşuya. Şartlı dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. dört numaralı Galette Rob Hornby ile ilk atımız. Ben bunu kazanma ihtimali çok yüksek görüyorum bu atın. iki numaralı Eye of the Water Rosa Ryan.
sekiz numaralı Unknown Journey, Jack Doherty ve e, altı numaralı Rosemary's Rose, Robert Howlin. dört, iki, sekiz, altı. Beşinci koşu şartlı dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. İlk atımız burada yedi numaralı Tilsford Max, Johnny Pate. altı numaralı Spirit Charmer, William Cox. iki numaralı Angelica K, Alistair Robinson. Ve bir numaralı Al Yara, William Carson. Al Yara. yedi altı iki bir. Evet, altıncı koşuya geldik şimdi. Altılı, yani birinci altının son ayağı, ikinci altının da dördüncü ayağı olmuş oluyor böyle. Gerçekten zor bir gün arkadaşlar. Yalnız burada e, inandığımız bir at var. Onu banko atacağız arkadaşlar. üç numaralı Alafdal. Burada banko atacağız bu atı. Lope de Vega yavrusu McKenty'lerin antrenörlüğünde. Tabii güzel atlar var. Aslında çok tehlikeli bir on iki atın içerisinde beş altı tane at e, var. Bu hemen altındaki dört numara, beş numara, yedi, dokuz, bir, iki, yani bunların da burada gelirleri var. Abi, üç numara banko atacağız arkadaşlar. O topa girmeyeceğiz yani, o çok yazma ayağına. Yedinci koşu handikap dört yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada da bir alternatif bankomuz var. dokuz numaralı Bravo Zulu. Burada Rosa Ryan'la alternatif olarak banko düşünüyoruz o atı. dokuz numarayı Bravo Zulu. B Z yani. Ee, bu iş şey dilinde, bayrak dilinde Bravo Zulu B ve Z. Evet, e, hemen aşağısında on numaralı Perfect Life, Callum Rodriguez. on bir numaralı Kital, Callum Shepherd, İfraj yavrusu. Evet, yukarıda iki numaralı Cristo, Sean Levey.
Ve e, yani son olarak aslında normal dört numara Arcadian Knight son atımız ama aşağısında hemen beş numara da var. Geniş kuponlarda Go Good Speed, bu ikisini de yazmak gerekiyor. Ama Afrik, Arcadian Knights mutlaka yazılması lazım. Lagan'ların kendi antrenör ettiği safkan burada. üç alternatif banko, pardon dokuz alternatif banko, on, on bir, iki, dört, beş. Bravo Zulu alternatif banko burada. Son ayak sekizinci koşu. Handikap dört yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada da sikletler gördüğünüz gibi gayet ağır sikletler var. E, arkadaşlar günün hemen hemen en zor koşusu ama burada çok at yazmak e, gerekmiyor. altı numara Hawaiian King. Burada George Wood'la. on bir numara Gearing Point George Bass. sekiz numaralı Pacific Prince Laura Coughlin. dört numaralı Three on Thursday Rosa Ryan. Evet, ikinci altılı biraz e, çılgın ayağı oldu burada. Yapacak bir şey. altı, on bir, sekiz ve dört numaralı safkanlar, dört tane atlı burayı geçmeye çalışacağız bakalım. Nasıl bir sonuç bizi bekliyor burada. Evet, bugün aynı zamanda Vali açık arkadaşlar. Antalya, bugün Adana açık. Antalya e, Face Action üyelere ait. Öyle yaptık. Adana'yı geçenlerde geç e, verdik. Geç koymuşuz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet. Lingfield ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese ben başarılar diliyorum. İyi haftalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.